Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir şifa yolu videosuyla beraberiz. Burada ise kuantum arınma sistemini uygulayacağız. Bizler günlük hayat içerisinde birçok şeye maruz kalıyoruz. Maddi ya da manevi birçok konulardan etkileniyoruz. Örneğin düşünceler. O kadar fazla negatif düşüncemiz oluyor ki orası adeta doluyor. Bazen gördüğümüz olaylardan, bazen kendi kendimize ve bazen de çevreden aldığımız etkilerle negatif düşünceler taşıyoruz. Ne oluyor? Bunlar kaygıya bizi götürüyor, korkuya götürüyor, başka takıntılara sebebiyet veriyor, vesveselere sebebiyet veriyor. Ve günlük hayatta hem zihnimizi verimli kullanamıyoruz, hem rahat ve huzur içerisinde olamıyoruz, hem de buradaki negatif düşünceler hem maddi konularda hem manevi konularda, sağlık, sıhhat konularında bizi baştan sona etkiliyor. Dolu bir zihinle yaşıyoruz. Akabinde duygular da o şekilde. Bir insan bir saat içerisinde 27 çeşit duyguya maruz kaldığı bilimsel olarak tespit ediliyor. Bu duygular nereye gidiyor? Hiçbirisi kaybolmuyor. Hepsi bedensel alanlarımızda birer kimyasal olarak taşınıyor. Kısır döngülerin bir sebebi de olabiliyor. Hücrelerimiz. Hücreler birer enerji. Örneğin elimi görüyorsunuz. Bu bir partikül, öyle değil mi? Benim elim hücrelerden oluşuyor. Bu hücreyi açtığımızda içerisinde atom var. Onu açtığımızda çekirdek var. Etrafında elektronlar var. Onu açtığımızda nötron ve proton var. Onu açtığımızda kuark. Onu açtığımızda leptokuark. Onu açtığımızda kuant. Yani kuantalize kuantalize enerjinin taşınması. Paket paket enerjinin taşınması ve oranın tamamen enerjiden oluşması. Ve son adımda da string, yani bomboş bir alan. Ne hücre var ne bir şey. Ve o boş alanlardan bir takım enerjiler türüyor ve yolculuk tekrar geriye dönüyor. Bu da kuantum alan teorisi. Kuantum fiziğinin son geldiği nokta burasıydı. Aslında bir hücre yok. Hücre de bir enerjiden oluşmuş. Benim bedenim baştan sona etkiler taşıyor. Aynı şekilde duygu etkileri, düşünce etkileri, çevreden aldığım her türlü etki, insanlardan aldığım etkiler, olaylardan aldığım etkiler. Sonucu ne? Hastalıklar, maddi sorunlar, manevi sorunlar, ruhsal sorunlar, psikolojik sorunlar, her türlü sorun ve problem. Ama şöyle bir şey var ki bunlardan arınmamız gerekiyor. İnsanoğlu arınmadan dolamaz, arınmadan dönüşemez, arınmadan şifalanamaz. Aynı neye benzer insanoğlu? Ne gibidir? Arındıkça güzelleşir. Sesi de güzelleşir, hayatı da güzelleşir, kendi de güzelleşir.
Arınma aslında bütün hastalıklarda, bütün sorunlarda en başa yazılan konu. Hem kuantumda hem modern psikolojide ve artı özellikle tasavvufta gelişmek ve şifalanmak istiyorsan önce arınmak zorundasın. Hazreti Peygamber de bunu böyle ifade eder. Demek ki bir sorun yaşıyorsan bir dolmuşluk var. Önce ondan boşalman gerekiyor. Onu senden göndermen gerekiyor. Kuantum enerji uygulama sistemi ise ne işe yarıyor? Düşünceleri arındırıyor, duyguları arındırıyor. Yani zihin ve kalp arınıyor, hücreler arınıyor, bedensel alanların arınıyor. Her türlü negatif etkiler, enerjiler, duygular, düşünceler her neyse hepsi senden boşalıyor ve uzaklaşıyor. Bunlar senden gidince yerleri boş kalıyor ve yerlerine yenilerinin ve daha güzellerinin gelmesi kolay. O zaman geldik uygulamaya. Bunları bilmek evet güzel ama bilmek insanı dönüştürmüyor. Sen bunları bilince dönüşmüyorsun, arınmıyorsun ve temizlenmiyorsun. Bilmenin yanında mutlaka hemen uygulama olması gerekir. Uygulama var olunca, bilgiyle beraber uygulama birleşince orada bilgelik de gelir, dönüşüm de gelir, arınma da gelir. Sıra geldi uygulamaya. Bu uygulamanın özü hem bir meditatif uygulamadır, hem enerji uygulaması, hem de kuantum arınma uygulaması. Çok fazla güzel etkisinin olduğunu göreceksiniz. Duygulardan, düşüncelerden arınmada, takıntılardan, kaygılardan, korkulardan arınmada, hücresel alanların arınmasında, bedenin hafiflemesinde çok işe yarayacaktır. Hayatınıza düzenli kattığınızda o bedende, zihinde, kalpte taşıdığınız bütün ağırlıkların gittiğini göreceksiniz. O zaman hemen uygulamaya geçelim. Sessiz, sakin, güzel bir yere geçip ve oturalım. Gözlerimizi kapatalım. Birkaç derin derin nefes alıp ve verelim. Nefes alalım ve tekrar verelim. Nefes alalım ve verelim. Derin bir nefes alalım, sakince bırakalım. Nefesle beraber beden oksijenleşsin, zihnimiz soğusun ve sakinleşsin. Sakin ve derin nefes al ve sakince bırak. Sakin ve derin nefes al, sakince bırak. Ve şimdi kendini çok güzel bir yerde gör. Yemyeşil bir alan, devasa kocaman ağaçlar var. Ve sen de o ağaçların arasında duruyorsun.
Etrafına bakın. Yemyeşil bir yer, devasa kocaman ağaçlar var. Sanki ağaçlar seni arındırıyor. Sanki ağaçlar sendeki bütün negatif enerjileri alıyor. Ağaçların senden bir şeyler çektiğini görüyorsun. Ve başını hafifçe gökyüzüne kaldır. Masmavi bir gökyüzü görüyorsun. Masmavi bir gökyüzü. Ve gökyüzünü seyredal. Sen gökyüzünü seyrederken beyaz bir ışık süzmesinin aşağıya doğru inmekte olduğunu gör. Yavaş yavaş sana doğru iniyor. İniyor, iniyor. Bir akarsu gibi sana doğru yaklaşıyor. Ve başına kadar geldi. Başının tam tepesinden bir delik açıldı ve oradan başının içine doluyor. Doldukça aşağı doğru bedenine doğru ilerliyor. İlerliyor, ilerliyor ve boynuna kadar geldi. Boynundan aşağı doğru ilerliyor. Omuzlarına, oradan sırtından, göğsünden, iç organlarından aşağıya doğru ilerliyor. Bedenin onunla doluyor. Ve beline kadar indi. Belinden ilerlediği kalçalarına, kalçalarından bacaklarına doğru ilerliyor. İlerliyor, ilerliyor ve bacaklarından aşağıya doğru iniyor. Ayaklarına kadar indi. Ve ayaklarının altından kocaman iki tane delik açıldı. O deliklerden bir siyah duman gibi dışarıya şu anda boşalıyor. Ve bu ışık şu anda senin bedeninden akıyor. Başından girdi, ayaklarından şu anda boşalıyor. Adeta bedeninden akıyor. Tıpkı bir akarsu gibi. Akarken bedenini arındırıyor ve temizliyor. Zihnini arındırıyor, kalbini ve hücrelerini. Bedeninde var olan bütün negatif duygular, düşünceler, takıntılar, korkular, kaygılar, hastalıklar, travmalar ışıkla beraber taşınıyor ve ayaklarından boşalıyor. Senden uzaklaşıyor. Işık zihnini yıkıyor. Kalbini ve hücrelerini yıkıyor ve arındırıyor.
İçinden tekrar et. Ben şu anda kabuldeyim. Her şeyi olduğu gibi kabul ediyor ve serbest bırakıyorum. Her şeyi olduğu gibi kabul ediyor ve akışa bırakıyorum. Ben şu anda kendimi arınmaya bırakıyorum. Tuttuğum ne varsa şu anda hepsini tamamen serbest bırakıyorum. Bütün düşüncelerimi ve duygularımı, travmalarımı, acılarımı, üzüntülerimi, hastalıklarımı hepsini şu anda serbest bırakıyorum. Ve bütün bu problemler, bütün negatif enerjiler hücrelerinden sökülüp atılıyor, ayaklarından boşalıyor. Ne kadar güzel odaklanırsan o kadar çok verim ve sonuç alırsın. Ve ışık bedeninden akmaya devam ediyor ve çoğalıyor, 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 çoğalıyor. Öyle çoğaldı ki artık başındaki delik almıyor ve başından da etrafa taşıyor. Başından taşıp ayaklarından dökülüyor. Şu anda sen tıpkı bir şelalenin altında yıkanır gibi yıkanıyorsun. Sanki şu anda bir şelalenin altındasın da öyle yıkanıyorsun. Başından taşan bu ışık ayaklarına dökülüyor. Etrafında var olan bütün alanını temizliyor. Etrafındaki negatif enerjileri temizliyor. Etrafında var olan elektromanyetik alanını baştan sona temizliyor. Ayaklarına kadar döküyor. Şu anda sanki bir şelalenin altında yıkanıyorsun ve tekrar et. Ben şu anda kabuldeyim. Olan her şey olduğu gibi kabul ediyorum. Ben şu anda kendimi tamamen serbest bırakıyorum. Ben şu anda kendimi akışa bırakıyorum. Ben şu anda kendimi şifalanmaya bırakıyorum. Ben şu anda kendimi arınmaya bırakıyorum. Ve şu anda kendimi bu ilahi ışığın arınmasına ve enerjisine, akışına teslim ediyorum. Ben şu anda tamamen akışta ve serbestim. Tuttuğum ne varsa şu anda serbest bırakıyorum. Işık içeriden akıyor ve başından aşağıya dökülüyor. İçinde ve etrafında var olan tüm negatiflikler bu ışıkla beraber ayaklarına kadar dökülüyor. Bütün negatifliklerin, bütün olumsuzlukların hücrelerinden adeta söküldüğünü hissediyorsun.
Ne kadar odaklanırsan zihnin de o kadar gerçek kabul eder ve bunu yapar. Bedene bu etkiyi ve sinyali gönderir. Ve ne kadar odaklanırsan kuantum elektronlar o kadar oraya toplanır ve bu işlemi gerçek haliyle yapar. Sanki bir şelalenin altında yıkanıyorsun. İçeriden ve dışarıdan yıkanıyorsun. Işık içinden akıyor ve başından etrafına dökülüyor. Her türlü olumsuz ve negatif etkiden tamamen arınıyorsun. Bu şekilde kalabildiğin kadar bu ışığın içerisinde, bu arınmanın içerisinde kalabilirsin. Zihnin, kalbin, hücrelerin ve bedenin tamamen yıkandı ve arındı. Etrafındaki elektromanyetik alanın yıkandı ve arındı. Odaklanabildiğin ölçüde enerjiler odağı takip eder. Elektronlar odaklandığı noktada toplanır ve senin yaptığın işlemi yaparlar. İçeriden ve dışarıdan tamamen bütün negatif etkilerden arındığını hissediyorsun. Ve bu ışık yavaş yavaş geriye doğru çekiliyor. Çekiliyor, çekiliyor, çekiliyor. Senden yavaş yavaş çekildi ve uzaklaşmaya başlıyor. Ve sen nefesine odaklanıyorsun. Sakin ve derin nefes al ver. Sakin ve derin nefes al ver. Sakin ve derin nefes al ve tekrar bırak. Yenilendiğini, arındığını, huzura ve mutluluğa kavuştuğunu hissediyorsun. Derin bir nefes al ve tekrar bırak. Ve sakin nefesler alarak, bedenine odaklanarak sakince gözlerini açabilirsin. Evet, şifa olsun. Tekrar hoş geldiniz. Umarım faydanıza olmuştur. Çok güzel bir çalışmadır. Negatif düşüncelere karşı, negatif duygulara karşı, travmalara karşı, negatif enerjilere karşı, çeşitli almış olduğun etkilere karşı müthiş bir uygulamadır. Şifası çoktur. Maddi ya da manevi ne sorunun varsa, hastalığın olabilir, özellikle psikolojik tarzı, ruhsal tarzı sorunların olabilir. Çünkü bunlarda mutlaka çeşitli negatif etkiler vardır. Bir kalbi ve zihni dolmuşluk vardır ve bunu hayatına katabildiğin ölçüde çok faydasını görürsün.
Yaşadığın sorunların bir sonuç olduğunu unutma ve şifanın da öncelikle arınmadan geldiğini unutma. Boşalabildiğin ölçüde güzel bir bedene, temiz bir zihne, temiz bir kalbe, sakin bir zihinsel ve duygusal alana kavuştuğunu göreceksin. Bu çalışmayı her gün yapabilirsin. Özellikle yeni başlıyorsan bu çalışmaya bir hafta 10 gün boyunca her gün yapmanı tavsiye ederim. Beden, zihin bir alışsın çünkü. Ondan sonra mutlaka haftada 1-2, 3-5 önemli değil yapmanı ve bunu hayatına katmayı tavsiye ederim. Çünkü insan canlı bir varlık. Her şeyle muhatap oluyor. Her şeyde mutlaka etkiler alıyor. Arınmamız gerekiyor. Bu çalışmada bu işi görecek. Faydanız olsun. Görüşmek üzere.